Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle kentsel politikalar üzerinden bir kentler turuna çıkıyoruz. Yine yeni başlıklarımız var, yeni haftanın gelişmeleri var diyeceğim ama aslında ilk haberimiz çok benzer bir haber. Her sene aynı haberi yapar olduk. Economist dergisinin dünya üzerindeki 173 şehri dahil ettiği bir en yaşanabilir kentler anketi var. Belki hatırlarsınız. Bu anket kentlerin politik istikrarında, oradaki siyasal huzurda diyelim, sağlık hizmetlerinin gelişmişliğinde, erişiminde, kültür ve çevre etkinliklerinde, eğitim olanaklarından ve altyapı imkanlarını hesaba katarak yaptığı bir endeks. Bu endekste Viyana geçen 2 yılda olduğu gibi 3. kez dünyanın en yaşanabilir şehir unvanını yine kazanmış. Geçen sene de bu unvanın sahibiydi. Bu sefer kültür ve çevre kategorisinde birazcık puanı düşmüş. 93,5 puanı var 100 üzerinden. Şimdi tabii Viyana deyince hem böyle o ekolojik hassasiyetinin çok yüksek olduğunu bildiğimiz, hem de işte kültürel açıdan da çok önemli bir başkent. İşte 1 Ocak'ta Viyana Filarmoni Orkestrası'nın o geleneksel yılbaşı konseriyle başlıyor bütün dünyada birçok insan. Hal buyken nasıl olur da Viyana kültür ve çevre kategorisinde puan kaybeder diye düşünebilirsiniz. Cevabı meğersem büyük spor etkinliklerinin eksikliğiymiş. Büyük spor etkinliklerinin eksikliği bence bir eksiklik değil. Tam tersine bir avantaj. O böyle hep konuştuğumuz mega spor etkinliklerinin kentlere, çevreye ne kadar zarar verdiğini, ne kadar büyük haksızlık ve adaletsizlikler yarattığını biliyoruz. Geçen hafta Suudi Arabistan işte Dünya Futbol Kupası organizasyonunu aldı. Çok ateşli tartışmalar var bu konuyla ilgili. Önümüzdeki haftalarda belki ona da gireriz. Daha önceki işte Katar kararı da benzer eleştiriler almıştı. Suudi Arabistan ondan daha da fazla eleştiri alacak gibi. Neyse, biz en yaşanabilir kentlere dönelim ve ilk 5'te diğer kentlerden Kopenhag, Zürih ve Cenevre'yi görüyoruz. Bu üç kentte daha düşük suç oranları var. Daha az kalabalık trafiği var. Toplu taşıma sistemlerinin başarısı ön planda ama bunlar mütevazi büyüklükte kentler. Öte yandan ilk onda iki Kanada şehri Calgary ve Vancouver'ı ve 4 Asya Pasifik şehrini Melbourne'u, Sydney'i, Osaka ve Auckland'ı görüyoruz. Böylece ilk onun içinde Avrupa kentleri ağırlıkta, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Afrika'dan, Güney Amerika'dan hiçbir kenti göremediğimizde ekleyelim. Tabii ki bu endeksin bir de alt sıraları var. En alt sıralarda Şam'ı görüyoruz ki bu son Esad'ın düşüşünden önce 2013'ten bu yana en yaşanmaz kent olarak devam ediyor. Karachi ile beraber bu statüye sahip. Kiev'de haliyle savaşın mahvettiği bir kent olarak o da en alttaki 10 şehirden biri. Tel Aviv Çok puan kaybetmiş. Gazze Savaşı'ndan sonra kültür ve çevre puanları 7.2 ve 6.7'ye düşerek 20 basamak gerileyerek 112. sıraya düşmüş. Doğu Avrupa'daki birkaç kente dikkat çekiyor rapor. Belgrad, Bükreş, Budapeşte ve Sofya sosyal hizmetler altyapıdaki iyileşmelerle dikkat çekici bir yükseliş sergiliyorlar gibi gözüküyor. Burada Türkiye'yi soracaksınız. Türkiye'den sadece İstanbul endekse katılmış durumda ve gördüğüm kadarıyla da Avrupa'nın en düşük puanını almış, en az yaşanabilir kenti olmak gibi bir ünvanı koruyor hala. Avrupa'nın en yaşanamaz kentlerinden birinde yaşıyor olmamızın bir sebebi tabii ki yayalara, bisikletlere, kısaca arabasız olanlara gösterdiğimiz hürmet. Paris'ten bir haber var. Paris'teki Belediye Başkan Yardımcısı, ulaşımdan sorumlu Belediye Başkan Yardımcısı her 15 günde bir yayanın trafikte hayatını kaybediyor oluşunu kabul edilemez buluyormuş. Her 15 günde bir yayadan bahsediyoruz. Bu İstanbul'da, Türkiye'deki istatistikler nedir bilemiyoruz ama oralarda kabul edilemez dediğimiz sayılar bizde artık vakayı adiyeden olabiliyor. Burada tabii bu kabul edilemezliğin arka planında bir politika da var. Bir yaya güvenliği yasası kabul edilmiş Fransa'da. Bu yasaya göre yollarda hem araçların hem de yayaların görünürlüğünün arttırılması, görüş alanının genişletilmesi için yaya geçitlerinin yakınlarına park etmek yasaklanmış. Yani orada insanlar yaya geçitlerinden geçiyorlar. Yaya geçitlerinden geçerken fakat orada park etmiş bir takım arabalar, özellikle o cüsseli büyük arabalar varsa hem siz arabayı göremiyorsunuz ya da araba sizi göremiyor. Bunu engellemek için yaya geçitlerine belli mesafelerde park yasakları getirilmiş. Bu yasa da 2026'nın Aralık ayına kadar tam olarak uygulanması planlanıyormuş. Yani 2 yıl var daha. Fakat Paris onu beklemeden kentteki 30 bin yaya geçidinin %90'ını güvenli hale getirmiş. Yani işte yakınlarında park yasaklarını hayata geçirmiş. Kalan 3600 yaya geçidi, yani %10'u da Eylül'e kadar önümüzdeki 9 ay içinde halledilecekmiş. Böylece kentin bütününde yaya geçitlerinin güvenliği sağlanacakmış. Tabii bu yaya geçidi güvenliği bizim açımızdan bir, zaten yaya geçidi bir bozkırın ortasında dahi olsa, görüş mesafesi yüzlerce metre de olsa çok anlam ifade etmiyor. Biz de o yola çizilmiş beyaz çizgilerin ne anlama geldiğini pek bilemiyoruz. Ama dünyadaki genel kural o yaya geçidi üzerinde bir yaya varsa geçiş üstünlüğünün onda olması, yani arabanın durması anlamına geliyor. Buna dair Kanada'da bir kampanya yapılmış. Kanada'daki Quebec Otomobil Sigortası Kurumu Yaya geçidinden geçmenin ne kadar önemli olduğunu, başka yerlerden geçmenin ne kadar büyük bir risk arz ettiğini insanlara anlatmak için bir belediye otobüs durağı tasarlamış. Bu durakta bir ekran karşılıyor sizi. O ekranda bir iskelet var. Sizin iskeletin sizi taklit ediyor. Sizin yaptığınız hareketleri, işte dans ederseniz dans figürlerini hareket ediyor. Bir nokta itibariyle siz aslında orada bir iskelet aynası gördüğünüzü düşünürken aniden araç gelip size çarpıyor ve sizin kemiklerinizi paramparça ediyor. İnsanlar bir anda şok oluyorlar ve işte o çelik yığını karşısında bizim kemik halimizin ne kadar aciz olduğunu gösteren bir çalışma. Onlar da bunu vurgulamak için insanların karşıdan karşıya geçerken araçlar karşısında ne kadar dikkatli olması gerektiğinin altını çizmişler. Tabii bu çelik karşısındaki iskeletlerimizin acizliğini daha da önemseyen ülkelerden biri Hollanda. Hollanda ışıksız göbek teknolojisini daha da ileri götürmüş. Teknoloji diyoruz aslında sadece bir tasarımdan, bir takım kurallardan bahsediyoruz. Biliyorsunuz aslında bu ışıksız göbeklerde çok basit bir kural var. Solunuzdan araba geliyorsa ona yol veriyorsunuz eğer trafik sağdan akıyorsa. Yani aslında bizdeki deyişle göbeğin içindeki aracın üstünlüğü var. Yani siz göbeğe girmeden o göbekteki trafiğin bitmesini bekliyorsunuz. Hollanda buna bir kademe daha getirmiş ve siz sadece göbeğe girerken değil, aynı zamanda göbekten tekrar yola girerken de bu sefer göbek içindeki trafiğe değil, o göbekten yola bağlanırken ki yaya geçidindeki, bisiklet geçidindeki trafiğe de bakmaktan yükümlü hale gelmişsiniz. Çıkarken bakıyorsunuz araç yoksa çıkıyorsanız tekrar göbekten yola girerken de bu sefer de yaya veya bisiklet olmadığına emin olarak girmeniz gerekiyormuş. Dolayısıyla göbek çıkışında da bir bekleme noktası daha gelmiş olmuş. Bu tabii çok enteresan. Biz en basit göbeği bile çözemediğimizi düşünürken Mersin'de kurulan bütün o göbekler ışıklı kavşak haline getirilirken Hollanda'da bir de onların göbek çıkışlarına duraklama yeri getirilmesi enteresan. Tabii Mersin'den bakınca enteresan, oysa Bolu'dan bakınca bu pek de enteresan olmayabilir. Çünkü meğersem Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, yani onun bir faaliyetini bu programda zikredeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama meğersem Tanju Özcan geçen döneminde kentteki 287 kavşağın tamamındaki trafik ışıklarını kaldırmış.
Dönel kavşak göbek teknolojisini getirmişler. Bu öyle bir başarı ki en az kaza alan kent olma ünvanına sahipmiş ve ışıkların ortadan kaldırılmasıyla yaratılan elektrik tasarrufu da 20 milyon liralık bir ekstra kaynak getirmiş. Sinop'a öykünmüşler biraz çünkü Sinop'ta hiç trafik ışığı yokmuş. Bolu gibi bir şehir bunu denemeyi göze alamamış yani. Teessüf ediyoruz, Mersin'e denedik ama beceremedik. Hatta bu uygulamayı gören Almanya'daki kardeş şehirleri Neuss Belediyesi de bunu kendi kentlerine taşımak istediklerini söylemiş. Böylece diyor Tanju Özcan, ilk kez Avrupa'ya fikir ihraç ettik diyor. Şimdi tabii yani ya takdir edeceğiz ama bir noktada ya o kadar da değil yani sen dönel kavşak teknolojisini Avrupa'ya ihraç ediyor olamazsın. Hani dozunda bırakamıyoruz. Hani çok güzel bir uygulama, çok başarıyla adaptasyon ama bu işte Avrupa'ya ilk ihraç edilen fikir de olmasın lütfen diyelim ve Londra'ya gidelim. Şimdi Londra'da da günlük bisiklet yolculuklarının sayısı bir yıl içinde %5 artmış ve günde 1.33 milyon yolculuk gerçekleştirilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Londra içinde 1,5 milyona yakın kişi yolculuklarını, kişi yolculuk diyelim yani bir kişi birden fazla yolculuk da yapıyordur tabii ki. Ama yani milyonlarca yolculuk sadece bisikletle yapılıyor. Bunda tabii ki insanlar bir anda böyle bisikletin önemini kavramıyorlar. Çok ciddi bir yatırım var bisiklet ağına yapılan yatırımlar. Öyle ki 2016'da Londra'da 90 kilometreymiş bisiklet ağının uzunluğu. Şu anda 400 kilometreyi geçmiş. Yani 4 katından daha fazla bir hale gelmiş. Öyle ki şu anda Londra metrosundan daha uzunmuş bu yol ağı. Bu da şu demek, Londra'da yaşayanların %27,4'ü bisiklet ağının 400 metre mesafede yaşıyor. Yani çok rahat bir şekilde bisiklet yollarına erişebiliyorlar. Ve bu da son yılda yapılan 20 bisiklet yolu sayesinde olmuş. Böylece 600 binden fazla Londralı da bu ağa rahat erişim kazanmış. Türkiye'de böyle bir istatistik var mı bilemiyorum. Bir baktım İstanbul'da sadece işte bisiklet rotalarını, bisiklet yollarını gösteren bir haritaya rastladım ama ne kadar Yollara geçelim. Yol açtıkları kazalar, çevreye verdiği zararlardan bahsettik ama hiç şimdiye kadar duymadığım, aklıma bile gelmemiş bir kirlilik haberiyle karşılaştım. Meğersem bu dünya üzerindeki milyarlarca aracın lastiği her sene 6 milyon tondan fazla lastik parçası saçmaktaymış. Bu normal sürüşün getirdiği aşınma ve yıpranmanın ötesinde frenlemelerle ortaya çıkan mikroplastikler. Bunlar o yoldan toprağa, nehirlere, göllere ve dolayısıyla aslında yiyeceklerimizde birikiyor. Öyle ki Güney Çin'deki araştırmacılar yakın zamanda insan idrar örneklerinde bu lastik türevi kimyasalları bulmuşlar. Bu mikroplastiklere yönelik kirliliği çok konuştuk ama özellikle araç lastiklerinden ortaya çıkan plastik kirliliğini konuşmamıştık. Oysa küresel olarak çevreye karışan mikroplastiklerin %28'ini bunların oluşturduğunu öğreniyoruz. Bu kadar büyük bir öneme rağmen, dörtte birini teşkil etmelerine rağmen genel olarak bu tartışmaların radarının altında kalmışlar gibi gözüküyor. Oysa başlı başına bir kirlilik kategorisi olarak ele almakta fayda var. Bu da işte araçların yarattığı bir kirlilik olarak not edilmeli. Yok fosil yakıt kullanıyor, yok elektrikli fark etmiyor. Çünkü elektrikli bile olsa bu araçların lastikleri bu tür yıpranmalarla doğaya mikroplastik atık bırakıyorlar. Burada da yakıt türünden çok aracın ağırlığı bir faktör oluyor. Araç ne kadar ağırsa, elektrikli bile olsa yarattığı mikroplastik kirliliği o kadar büyük oluyor. Dolayısıyla yani bir araba alırken sadece yakıt tüketimine değil, karbon emisyonuna değil, bu tür mikroplastik Kirliliğindeki katkısına da bakmakta fayda var. Bu frenleme sonucu ortalığa saçılan mikroplastikleri bir kenara koyalım ama frenlemenin bir pozitif yönü olduğunu da öğrendim. Elektrikli arabalarda siz ayağınızı gazdan çektikten sonra, yani motor aracı ilerletmeye yaramadığında bu sefer enerji üreten bir jeneratöre dönüşüyormuş. Bu da arabanın yavaşlamasını sağladığı için bir frenleme mekanizması olarak işlev görüyor ve böylece de buna rejeneratif frenleme deniyormuş. Bunun konumuzla ne ilgisi var? Barcelona'da, yani 78 bin uzunluğundaki rayları birbirine bağlayan 165 istasyondan bahsediyoruz. 450 milyon yolcu taşınan bir metro sistemi artık bu rejeneratif frenleme sistemini kullanarak enerji üretmeye başlamış Barcelona'da. Trenin motoru rejeneratif frenleme yaptığında üretilen enerji elektriğe dönüştürülüyor. Bu invertörlerden geçerek metroya dağıtılıyormuş. Metro sisteminde bunun üçte biri trenleri elektriği için kullanılırken geri kalanın bir kısmı metro istasyonlarının diğer elektrik ihtiyaçlarına cevap veriyormuş. Hatta bir kısmı da 3 invertör üzerinden araçların şarj istasyonlarına naklediliyormuş. Dolayısıyla siz metro istasyonunda fren yapan bir lokomotif, vagon hem kendini elektrik ihtiyacını karşılıyor, hem istasyon ihtiyacını karşılıyor, hem de dışarıda elektrik şarj istasyonlarına devredilerek metro işletmesine gelir getiriyor. Bu hem enerji tasarrufu sağlıyor hem de bir gelir getirerek oradaki metronun finansmanına destek sağlıyormuş. Metroyu sevmemiz için bir sebep daha ortaya çıktı. Hem toplu taşıma hem çevreci hem de üzerine üstlük böyle bir elektrik üretim potansiyeline de kavuşuyormuş diyelim ve işte farklı farklı kentsel olguların nasıl farklı kullanılabildiğine dair başka bir örneğe geçelim. Bu da alışveriş merkezlerinin sosyal konut olarak kullanılması. Amerika'da gitgide yaygınlaşıyormuş bunlar. İşte The Arcade diye bir örnek var. Grand Avenue Mall var Milwaukee'de. Bunlar bizim de üzerine konuştuğumuz, yani bu alışveriş merkezleri gitgide hayaletleştikçe, boşlaştıkça nasıl bunlar değerlenecek sorusuna çok önemli bir yanıt. Bunlar artık bir toplu yaşam merkezine, sosyal konut merkezine dönüşüyormuş. Çünkü bir fiziksel mağazacılığa ihtiyaç azalıyor. Daha önce de konuştuk. İnternet alışverişi o büyük AVM'leri de işlevsiz kılıyor. Öte yandan ciddi bir konut ihtiyacı var. Amerika'da 4,5 milyon konut ihtiyacından bahsediyormuşuz. Aynı zamanda da işte o iş geliştiriciler, hem müteahhitler hem de alışveriş merkezlerini daha cazip kılmaya çalışan yerler için cazip bir fikir bu. Çünkü bu örneklerde bütün alışveriş merkezi lojmana dönüşmüyor. Hizmetleri devam ediyor. Öte yandan bir bölümünde de insanlar yaşamaya başlıyorlar.
Bunun getirdiği bir takım avantajlar var. Bir rahatlık ve kolaylık. Yani siz aslında bir alışveriş merkezinin içinde yaşıyorsunuz. Restoranlara, ihtiyaçlarınızı giderecek imkanlara rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Yani baktığınızda 15 dakikalık şehir yaratılıyor alışveriş merkezinin içinde. Bir takım o alışveriş merkezlerinin neden olduğu yayılmanın tam tersini bu sefer alışveriş merkezinin içinde bir mahalle yaratmış oluyorsunuz. Haliyle bir topluluk hissi, yani hem konut sakinlerinin birlikte zaman geçirdiği, birbirleriyle etkileşim kurduğu bir şey var. Enteresan bir mimariye dönüşüyor. Yani o dükkan olarak, mağaza olarak yapılan yerler bu sefer konut olarak işlev vermeye çalışıyorlar. Bunlar ilginç deneyimler. Yani alışveriş merkezleri çok ilginç yaşam alanlarına, ortak yaşam alanlarına dönüşebiliyormuş diyelim ve bu haftalıkta müsaade isteyelim. Bu kayıtlara işte Spotify'dan, Substack'ten ulaşabiliyorsunuz. Bir gelenek bozulmasın diye bir videoyu da YouTube'da koyuyoruz. Hangisini izlediğinizi, hangisini dinlediğinizi bilemiyorum. Bana ulaşmak için de ulas@kültürhane.org, Ulas Bayraktar _ Instagram hesabı ve Ulas Bayraktar Blue Sky hesabından görüş, öneri, eleştiri ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.